Evet sevgili seyirciler, Ege Televizyon ekranlarında Güne Bakış programı verdiğimiz kısa bir aranın ardından devam ederken yanımızda yine değerli bir konuğumuz bizlere bu sabah canlı yayında eşlik ediyor efendim. Bornova Belediye Başkanı Sayın Olgun Atila bizlerle birlikte. Efendim günaydınlar, hoş geldiniz.
Günaydınlar.
Nasılsınız demeyeceğim. Hakikaten maşallah iyi görünüyorsunuz ve yoğun tempo halinde çalışırken de çalışmalarınızı tabii ki biz ekranlara getiriyoruz ama bugün şimdi istiyoruz ki sizden şöyle bir Bornova'da olan çalışmaları değerlendirelim ki şöyle bir baktığımızda aslında Aralık ayının da ortasındayız. Yavaş yavaş yılı noktalayacağız. 8. ay bitip sizin de başkanlık sürecinizde herhalde bir 9. aya giriş olacak. Şöyle kısaca 3-5 kelimeyle Başkan Olgun Atila'nın gözünde Bornova'da 9 ayda neler yaşandı, neler gelişti?
Öncelikle güzel bir İzmir sabahında bizleri izleyen bütün hemşehrilerimize ve bu imkanı sağlayan size, EgeTV ailesine teşekkür ediyorum.
Çok mersi.
Günaydınlar ve günlerin iyi geçmesini dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Bornova'da 8 ay boyunca biz öncelikle stratejik planımızı hazırladık. Daha sonra bütçemizi hazırladık.
Hı hı.
Ve hızlı bir şekilde bütün arkadaşlarımızla Bornova bizim evimiz diye çıktığımız yolda gelen bütün yurttaşlarımızı güler yüzle karşılayıp bütün hizmetleri ivedilikle vermeye çalıştık. Ve arkadaşlarımız arasında bu motivasyonu en üst seviyede tutmaya çalıştık. Buradan da ben bütün mesai arkadaşlarıma başarılar diliyorum ve hizmetlerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Değil mi? Yapılan hakikaten güzel çalışmalar tamamen ekip çalışması.
Evet.
Arkada hakikaten çok emek veren pek çok insan var. Peki şöyle diyelim, geçtiğimiz günlerde toplantınız oldu. 2015 yılı bütçe görüşmeleri gerçekleşti. Yanılıyorsam siz düzeltin dilerseniz 234 milyon değil mi bütçe?
Evet.
Şimdi 234 milyon bütçeyle Başkan Olgun Atila ve ekibi Bornova'da neler yapacak, nelere daha fazla ağırlık verecek?
Evet. Biz bu bütçeyi hazırlarken öncelikle bütçenin hazırlanmasında bütün birim müdürlerimizle ayrı ayrı görüşüp daha sonra onları tekrar bir araya getirip ve bunları yaparken tabii ki stratejik planda vatandaşlarımızın öncelik sırasına göre acil istekleri nelerdir onları belirledik.
Hı hı. Tabii, evet.
Temizlik işleri, park bahçeler, fen işleri gibi konularla ilgili bekledikleri hizmetler vardı. Dolayısıyla o müdürlüklerimizin bütçelerini biraz daha arttırmaya çalıştık.
Hı hı hı.
Diğer müdürlerimizin bütçelerini biraz daha tasarruf ederek ama kesinlikle sosyal faaliyetlerde ve aktivasyonlarda bir azalma değil, tam aksine çoğalarak ama işbirliklerini arttırarak, işte Ege Üniversitemizde, Büyükşehir Belediye'mizde paydaşlarımızı arttırarak hem katılımı arttırmayı hedefliyoruz, hem programların daha dolu geçmesini hem de bütçe anlamında daha tasarruflu bir şekilde kullanılmasını sağlamaya çalıştık.
Artış olarak. Hı hı. Evet. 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 Peki yatırımlardan en büyük payı hangi, neye ya da ayırmayı düşünüyorsunuz?
En büyük müdürlüğü şeyimiz Fen İşleri Müdürlüğümüz.
Fen işlerine. Hı hı.
Devam eden projelerimiz var biliyorsunuz, Doğanlar Stadımız hızlı bir şekilde devam ediyor.
Evet.
Onunla ilgili hatta tadilat, tamirat, stadın büyümesi, ışıklandırmanın sadece gece maç oynanmasının dışında televizyonda naklen yayın yapabilecek kalitede olması için de aynı şekilde daha iyi gelişmesi yönünde projelerimiz devam ediyor.
Çok güzel. Evet.
Altındağ Spor Kompleksi devam ediyor. Bunun dışında devam eden projelerimizi tamamlayıp yeni projelere yöneliyoruz.
Evet.
Projelerimiz hazırlığı içerisindeyiz. Belediye Hizmet Binası, Işıkkent bir park alanımız var.
Hı hı.
Yine Pınarbaşı'nda park ve meydan alanı, Büyük Park'ın, Çamdibi Atatürk Parkı'nın yenilenmesi, daha çağdaş ve modern bir hale gelmesi gibi pek çok devam eden projelerimiz var.
Hı hı. Evet. Evet. Şimdi onlara değineceğim ben.
Bunun dışında tabii ki temizlik işleri konusunda büyük şikayetler alıyorduk.
Heh, tabii. Buyurun.
Onun da daha iyi ve daha kapsamlı hizmet verebilmesi için orada da ciddi yatırımlar yaptık.
Evet.
Aynı şekilde park bahçelerde de. Dolayısıyla çocuklarımızın daha çok oyun oynayabileceği alanlar ortaya koyduk.
Değil mi? Daha sağlıklı.
Bu biz 8 ay içerisinde 11 tane yeni park, 33 tane de parkımızı baştan aşağı yeniledik.
Hı hı.
Amacımız çocuklarımızın, geleceğimizin olan çocuklarımızın, gençlerimizin daha iyi imkanlarla spor yapmaları, parklarda oyun oynamalarını hedefliyoruz.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu üç müdürlüğü birazcık daha şeyini arttırdık.
Evet.
Ama onun dışında başta özel kalem olmak üzere pek çok müdürlüğümüzde de ciddi tasarruflara gidiyoruz.
Evet. O zaman şöyle yapalım. Tabii ki bu projeleri biraz sonra detaylandırmanızı isteyeceğim ben sizden ama hazır spordan da konu açılmışken aslında İzmir'in işte aylardır gündem maddelerinden bir tanesi stat problemi. Şimdi stat problemi yaşanırken siz bir yandan da aslında oradaki Doğanlar'daki statı bitiriyorsunuz. Bu da çok güzel ve geçtiğimiz günlerde de Sayın Göztepe Başkanı'yla da birlikte size bir ziyareti geldi herhalde. Neler konuştunuz, neler paylaştınız? İzmir sporuna dair neler aktardılar size?
Tabii öncelikle ben ziyaretlerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Hem Göztepe Kulüp Başkanımıza hem de Altınordu Kulüp Başkanımıza da zaten yine görüşmüştük.
Hı hı.
Amacımız bu stadyumla beraber Bornova'da pek çok kulübümüze ev sahipliği yapmak istiyoruz. Önümüzdeki yıl imkanlar müsait olduğunda, stadımız bittiğinde bunu da bütün hemşehrilerimize sunma imkanımız olacak. Değerli başkanımız da Sayın Mehmet Sebil de hem bir teşekkür hem de statla ilgili bir bilgi alışverişinde bulunduk. Çünkü onların bu konuda tabii deneyimleri var. Hani çimin konusu vesaire gibi pek çok alanda.
Tabii, tabii.
Ve bu konuda stat şu an 6500 kişilik olacak.
Kaç kişilik olacak stat? 6500 kişilik.
Evet.
Hı hı.
Bunu 10.000 kişiye çıkarma yönünde bir hedefimiz var.
Evet.
Hızlı bir şekilde hem bitirmeye çalışıyoruz hem bir taraftan da yeni bir projeyle onu büyütmeye çalışıyoruz.
Ne kadar güzel.
Artı bir tane daha böyle 1500 kişilik bir suni çim, daha çok antrenman sahası ve amatör kulüplerin de daha çok faydalanabileceği bir mini stadyum daha planlıyoruz.
Hmm. Spor alanı, spor kompleksi gibi olacak.
Evet.
Şimdi Sayın Atila, hemen şöyle bir baktığımızda geçtiğimiz günlerde işte İzmir'de bir yağış oldu. İşte yaşanan zorlukları biz de ekranlara taşıdık ama Bornova'da trafikten de insanlar şikayet ediyordu. Siz yaptığınız, özellikle de Büyükşehir Belediyesi ile birlikte bildiğim kadarıyla yaptığınız bu çalışmalar sonrasında Bornova'nın trafiği de artık rahat bir nefes alacak herhalde, değil mi? Özellikle de işte Pınarbaşı tarafı, işte o Forum tarafındaki alışveriş merkezlerinin olduğu yollarda bunlar neler, hangi aksanlarda ne gibi çalışmalar oldu? Büyükşehir'in burada büyük bir desteği var bildiğim kadarıyla. Biraz o çalışmalardan bahsetmenizi istesem.
Şimdi tabii bizim en büyük sorunlarımız, en büyük avantajımız metropolün en önemli, en kritik bir ilçelerinden biri olmamız.
Hı hı.
Bizim yaz kış nüfusumuz 1 milyonun altına düşmüyor. Dolayısıyla çok fazla nüfus ve popülasyondan dolayı trafik sorunu da en yoğun olduğu ilçelerden biri. Bu anlamda da biz hedeflerimiz arasında 5 yıl sonra bugün arasındaki en büyük farkın ulaşım anlamında büyük bir rahatlık olması gerektiği noktasından yola çıktığımız için başta Topçu Tugay'ın oradaki duvarların açılması, oranın rahatlaması, İstanbul'dan gelen yurttaşlarımızın ya da Manisa yolundan gelen yurttaşlarımızın Bornova merkez trafiğine girmeden dağılması amacımız.
Evet, evet.
Yine devam eden bizim bu dönem başlattığımız bir köprü projemiz vardı. Proje bitme noktasına geldi, bitti. En son bir asfaltı kaldı. Yağmurlar biter bitmez onu da asfaltlıyoruz. Çok güzel bir köprü yaptık. İşte lambasıyla, dokusuyla, trotuarıyla Bornova'mızı Çamdibi'ne bağlayacak noktada ve çok güzel bir giriş olması hesabıyla da oranın da trafiğini büyük ölçüde rahatlatacak. Şu an dahi kullanılıyor.
Hı hı.
Bu da bizi memnun ediyor. Çok güzel bir yatırım ve insanları daha çabuk ulaştırıyor.
Değil mi? Evet, evet.
Forumun orada yine devam eden bir projemiz var. Çok küçük bir nokta kaldı. Büyük oranda bitti. Forumun trafiği de büyük ölçüde rahatlayacak. Ama tabii bunların hepsini yaparken de geçtiğimiz hafta Engelliler Haftası'nı da kutladık. Ben buradan bütün yurttaşlarımızın özellikle kaldırımlara araç park etmemesi, yürüyüşlerini kaldırımları park etmemesi hem taşlarımıza zarar veriyorlar hem de gerçekten onlar için çok hızlı gibi gözüken bu işlerin daha sonra bizler için, yurttaşlarımız için büyük sıkıntılara sebep oluyor.
Evet. Değil mi? Çok önemli. Evet.
Dolayısıyla kaldırımda vatandaşın yürümesi, kaldırım işgalinde kalkması için zabıta arkadaşlarımızla beraber çalışıyoruz.
Hı hı.
Buradan esnaf arkadaşlarımızdan da kolaylık istiyoruz. İnanıyorum bunları hızlı bir şekilde azaltıp sadece araç trafiği değil, diğer trafiğin de rahatlaması yönünde çalışmalarımız var.
Değil mi? Evet. Doğru.
Aynı şekilde bisiklet yollarımız var, onların hazırlığını yapıyoruz.
Evet.
Ulaşım anlamında sadece trafik, ulaşım, araç trafiği değil, evet.
Her türlü ulaşıma karşı, evet. Şimdi ben hemen şuna değinmek istiyorum. Bornova Belediyesi tabii ki engelli dostu bir belediye ama aynı zamanda da çevreci bir belediye. Bu anlamda da çalışmalar devam ederken az önce de hani bütçeden de bahsettik ya, belediyelerin aslında o kadar da çok giderleri var ki bunun içerisinde ya tasarruf etmek ya da yeni kaynaklar üretmek zorundalar. Sizin de aslında yeni bir projeniz var. Ben hemen ondan biraz bahsetmenizi isteyeceğim. Özellikle de hem tasarruf etmek amaçlı hem de daha çevreci bir belediye anlayışıyla güneş enerjisini Elektrik üreteceksiniz. Bunu biraz detaylandırsanız.
Bu proje devam eden bir proje.
Hı hı.
Ben öncelikle önceki belediye başkanımız ve meclis üyelerimiz, bürokratlarımıza da teşekkür ediyorum. Bu proje devam eden bir projeydi. Bizim dönemimizde de tamamladık. Geçtiğimiz günlerde bir hafta önce falan. Tabii bir sürü bürokratik işlemler de vardı. Onları çok değerli arkadaşlarımız hızlı bir şekilde takip edip gece gündüz bu projeyi hayata geçirdik.
Hı hı.
Şu an yılda 150 bin liralık bir enerji noktasında tasarrufumuz olacak. Bu bir öncülük yapma, özel belediyelerin diğer kurumlara öncülük yapma ve örnek olması gereken bir proje. Hem de alternatif enerji kaynaklarının daha iyi kullanılması anlamında da önemli ve gerçekten de ciddi bir tasarrufa da gidiliyor. Bu bir farkındalık yaratma. Bunu da başarabildiğimiz için emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Evet. Ne kadar güzel. Bornova Belediyesi aslında aynı zamanda bir de İşkur'la gerçekleştirmiş olduğu projelerle, ortak işbirlikleriyle de aslında vatandaşa iş imkanları sunmaya devam ediyor. Sayın Başkan, bugüne kadar kaç kişiye iş olanağı sağladınız?
Yani şu saate kadar 529 arkadaşımıza, yurttaşımıza iş imkanı sağlama fırsatımız oldu.
529.
Bundan da büyük mutluluk duyuyoruz.
Evet.
Tabii burada yine en büyük teşekkürü değerli özel sektördeki firma sahipleri, yetkililerine, emeği geçen bizim arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Çünkü çok önemli bir şey ve çok faydalı bir şey.
Hı hı.
Bu anlamda ve bu çalışmalarımız devam ediyor. Sadece İşkur'la değil, diğer kurumlarla işbirliği yapıyoruz.
Hı hı.
Özel sektörde MTK çarşısında, şimdi oradaki bayanlarımız, Meriç Mahallesi, Çamdibi ve Çamkule Mahallesi'nde olan bayanlarımızın iş imkanına sahip olabilmesi için Ege Üniversitesi ile tekstil bölümüyle işbirliği yapıp bizim arkadaşlarımız bayanlarımıza eğitim veriyorlar ve MTK'da eğitim aldıktan sonra 300-500 iş fırsatı sağlayacak.
Hı hı. İş fırsatı sunacaksınız.
Yani bizim amacımız bu 529 sayısını artarak, katlanarak devam etmesini istiyoruz.
Çok güzel. Değil mi? Gün geçtikçe artıyor.
Ve işe giren yurttaşlarımızın da bu sorumlulukla çalışıp kendisinden sonra gelecek yeni arkadaşlarımıza çok çalışarak, başarılı olarak, memnuniyeti arttırarak iyi bir referans olacaklarını ve bunun da artarak devam etmesini istiyoruz.
Değil mi? Ne kadar güzel.
Çünkü ülkemizdeki en büyük sorunlardan biri işsizlik.
Maalesef.
Bizlerin de bu konuda gerçekten ellerimiz kolu bağlı olmasına rağmen biz Bornova'daki yaşayan bütün sanayicilere, işte iş adamlarına, esnafımıza bize bu konuda katkı sağladıkları için, çalışanlarımıza katkı sağladığı için de çok teşekkür ediyorum.
Hı hı. Ne kadar güzel. Özellikle de kadınlarımızın, hani buradan ben belki biraz pozitif ayrımcılık yapıyor gibi <laughs> konuşacağım ama hakikaten kadının ekonomik özgürlüğü gerçekten çok önemli. Özellikle de günümüz dünyasına da baktığımızda bu yaptığınız çalışmalar gerçekten çok değerli. Hani kadın bir meslek sahibi olmayabilir. Bu çok normal ama bu anlamda hani hem meslek edindirme kursları sağlıyorsunuz ve ondan sonra da devamında da işle buluşmasını sağlayıp iş hayatına da atılmalarını sağlıyorsunuz.
Yani bu bir tanesi.
Bu çok güzel.
Bunun dışında ARGE diye bir derneğimizle işbirliğimiz var.
Evet.
Aynı şekilde onunla bu konuda bir faaliyetimiz var.
Büyükşehir Belediyesi'nin meslek edindirme kursları var. Onları takip ediyoruz. Diyoruz ki en fazla Bornova'dan biz gönderelim yurttaşlarımızı.
Evet. <laughs> Evet, evet.
Yani bütün olabilecek çareleri bütün arkadaşlarımızla beraber arıyoruz.
Hı hı, hı.
Bu da bizim en azından hani bir vatandaşlarımıza bir katkı sağlamak anlamında.
Değil mi? Çok güzel. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. O zaman Büyükşehir demişken Büyükşehir Belediyesi ile gerçekleşen projelerde tamamlanacak olan neler ve önümüzdeki günler içerisinde ya da 2015 yılı içerisinde Büyükşehir'le birlikte gerçekleştirmeyi düşündüğünüz ya da planladığınız projeler neler olacak?
Şimdi Büyükşehir Belediye'mizin Evkoğuş'tan metronun Bornova Meydan'a gelme projesi var. Bu evet gelecek.
Ha, meydana gelecek metro. Hı hı.
Dolayısıyla bu çok önemli bir proje Bornova açısından.
Kesinlikle, evet.
Biz de orada başka neler yapılabilir onları yine bürokratlarımızla, mesai arkadaşlarımızla düşünüyoruz. Bu projede hızlı bir şekilde devam ediyor. Devam eden projeler var. Onları bitirip yine Büyükşehir'le beraber. Az önce sözlerin başında bahsettiğim gibi belediye hizmet binamız ve yapılacak olan diğer projelerde de birlikte işbirliği yapıp kentin nefes almasını sağlıyoruz.
Ne kadar güzel. Sayın Atila, hani biz böyle hep kendi aramızda da konuştuğumuzda deriz ya, hayat paylaşınca güzel diye. Sizin de paylaşmak güzeldir sloganıyla yola çıktığınız bir paylaşım noktası projeniz var değil mi? Biraz ondan bahsetseniz, neler paylaşılacak orada, neler olacak? Tabii sadece bununla da değil aslında, bir dönem öğrencilere yönelik de bir dost kart vardı. Şimdi de Dost Market başladı bildiğim kadarıyla. Bunları biraz açsanız, özellikle ekranları başından bizi izleyen, tabii ki sadece Bornova demeyeceğim, hani tüm izleyicilerimiz için de, özellikle de Bornova'da öğrenciler için de çok önemli biliyorsunuz bu Dost Kart projesinden.
Evet.
Biraz anlatsınız bize nasıl gidiyor?
Şimdi bu tabii bu sosyal bir proje ve gerçekten tarifi mümkün değil. Bu verdiği mutluluğun ve vatandaşlardaki dönüşün anlatması mümkün değil.
Hı hı.
Gerçekten buna bakıyoruz. Yol yapıyoruz, köprü yapıyoruz, efendim park yapıyoruz, pek çok hizmet götürüyoruz ama bunun dönüşü, bunun karşı tarafa gitmesi bambaşka bir şey.
Hı hı.
Ve biz bu hizmetin en sağlıklı bir şekilde verilebilmesi için bu konuda deneyimli psikolog ve sosyolog arkadaşlarımızla birlikte gerçekten ihtiyaç sahiplerine ulaşabilmesi noktasında çok ciddi araştırmalarımız var. Çok ciddi bir süzgecimiz var. Bu konuda binde bir daha iyi olsa hata yapmak istemiyoruz. Çünkü vatandaşlarımızın iyi niyetle duygularını ve devletimizin imkanlarını en iyi şekilde kullanmak istiyoruz.
Hı hı.
Bu anlamda 5 noktada paylaşmak güzeldir diye kumbaralarımız var. Burada evde kullanmadığınız kitaplarınızı, eşyalarınızı, çocuklarınız için oyuncaklarınızı atıyoruz ve evet, ihtiyaç sahiplerine bunu veriyoruz.
Her türlü araç gereci oraya bırakabiliyoruz yani. Hı hı.
Gerçekten bu noktada çok mutluyuz vatandaşlarımızın katılımından, bize olan bu konuda aracı olarak güvenlerinden dolayı ayrıca ihtiyaç sahiplerine bunu ulaştırıyoruz.
Hı hı.
Tabii Dost Kart projemiz vardı.
Evet.
O projemiz devam ediyor.
O çok da ilgi gördü değil mi? Yani öğrenciler.
Evet, devam ediyor. Ve bu proje hem öğrenci hem de esnafımız arasında bir işbirliğiydi.
Kesinlikle.
Bunu da sağladık ve artarak devam ediyor. Bu projeyi de Dost Market diye yine daha büyük, Daha çok heyecan uyandıran bir proje. Bizler için de önemli.
Bu nedir? Yine öğrencilere yönelik mi olacak yoksa herkese yönelik bir proje mi Osman?
Burada öğrencilere yönelik değil, ihtiyaç sahiplerine yönelik.
İhtiyaç sahiplerine.
Evet, Bornova'mızda yaşayan ihtiyaç sahiplerine yönelik.
Hı hı.
Dediğim gibi arkadaşlarımız araştırmalarını yapıyorlar. Hani vatandaşımızın üzerinde ne var ne yok, hepsi çok titiz bir şekilde. Herkesin de görebileceği şeffaf bir şekilde gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyoruz. Ve orada bir kart verip o kartın içinde de işte 2 ayda bir 40 lira, 50 lira, 60 lira gibi belli değerleri olan kartla vatandaşımız istediği ürünü çok güzel bir marketten alışveriş yapacak, istediği ürünü alacak ve alışverişin devam edecek.
Hı hı hı.
Bu şekilde de hem bir paylaşmak hem de birlikte neler yapabiliriz ortaya koyuyoruz.
Değil mi? Evet, evet.
Ve gerçekten de bu anlamda sıkıntılı olan ailelerimize de bir nebze yardımcı olmaya çalışacak.
Ne kadar güzel. Bu projelerin devamı gelecek herhalde bildiğimiz kadarıyla.
Tabii ki. O proje bir başka projeyle daha desteklenecek.
Değil mi? Zincirleme olarak değil mi?
Şimdi o imzalanmadığı için söylemiyorum ama
Öyle mi? Neler, kimlere yönelik o zaman? Şöyle ufak bir tüyo alalım sizden.
aynı proje daha kapsamlı hale gelecek.
Yine hı hı, daha kapsamlı hale.
Evet.
Ne kadar güzel. O zaman diyelim bir sonraki programda onu da detaylandıralım diye.
Evet.
Efendim şimdi...
Çünkü biz yani %100 yaptıklarımızı söylemek zorundayız.
Hı hı.
Bir nokta daha iyi olsa eksik. Söz verip yapamazsak üzülürüz.
Doğru, doğru tabii ki tabii. Ama işte biz de böyle haberciler olarak da böyle hani müjdeler vermeyi, iyi haberler vermeyi de seviyoruz.
Vatandaşlarımızı da bu konuda aldatmak istemeyiz.
<laughs> Efendim şimdi Bornova her zaman diyoruz şehrin merkezinde bir yer, üniversiteleriyle olan bir yer ama aynı zamanda da doğası, tarihi, işte evleriyle birlikte ve tabii ki köyleriyle birlikte de bir bütün.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şimdi hala köy diyorum ben, hala benim çünkü içimdedir hani gerçekten şimdi mahalle diyoruz ama eskiden köy dediğimiz şimdi mahalle durumuna geçen bölgelerimizde durum nedir?
Ben de öyle söylüyorum.
Oralara yaptığınız özellikle de tarıma yönelik sizin projeleriniz vardı. Şimdi de bildiğim kadarıyla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Aziz Kocaoğlu ile birlikte bir meyve fidancılığı dağıtımına da başladınız.
Evet.
Oradaki tarımı daha da güçlendirmek adına. Başka neler yapılacak? Nasıl destekleyeceksiniz?
Şimdi tabii biz o noktada daha iyi hizmeti oraya götürebilmek için Tarımsal ve Kırsal Müdürlüğümüzü oluşturduk. Bu müdürlüğümüzde 12 tane köyümüze, yeni mahallemize daha hizmet verebilmek için bu konuda deneyimli arkadaşlarımız, müdürümüz ve personelimizle birlikte köy köy oradaki mahalleleri irdeleyip, muhtarlarımız zaten gece gündüz birlikteyiz.
Hı hı.
Dediğimiz gibi zamanımızın en güzel zamanında oralarda geçiriyoruz.
Evet.
Bu bizler için de büyük mutluluk. Çünkü oralara pek çok hizmeti yeni olarak götürmenin de verdiği bir heyecan var ve gerçekten çok güzel de dönüşler var. Ve orada zaman geçirmek çok anlamlı. Temiz havasıyla, doğal ortamıyla. Hep şunu söylüyoruz biz. Gerçekten bizlerin, kentte yaşayan insanların sadece hafta sonlarında veya boş zamanlarında alışveriş merkezlerinde değil, böyle doğal ortamlarda aileleriyle birlikte, yani ille Kaz Dağı'na gitmelerine gerek yok.
Değil mi?
Bornova'da Kayadibi'ne, Homeros Vadisi'ne, Beşyol'a, Sarnıç'a gelerek çok değerli vakitlerini burada geçirip ve orada Bornovalı hemşehrilerimiz, köylerimiz adına da onları misafir etmekten büyük mutluluk duyarız.
Çok yakınımızda tabii tabii.
Hem doğal ortamda organik ürünlerle şey yaparlar.
Doğru tabii ki.
Hem de gerçekten doğada spor yaparak, doğayı, çevreyi, hayvanları tanıyarak vakit geçirirler.
Evet.
Biz buradaki insanlarımızın kalkınması için de tabii bir takım projelerimiz var ve farkındalık yaratmamız lazım.
Aslında ben... Hı hı. Hı hı.
Seçilir seçilmez biliyorsunuz ilk defa 5 Yolda Kiraz Festivali yaptık.
Evet, evet.
Çok güzel bir katılım oldu ve gerçekten sadece bu festival değil, oraya fiziki anlamda da yol vesaire gibi pek çok avantaj sağladık.
İnsanların keşfetmesini de aslında aynı zamanda sağlıyorsun.
Evet. Ve biz bu Tarımsal Kırsal Müdürlüğümüzle Büyükşehir Belediye'miz Tarım Daire Başkanlığı, Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi, Ziraat Odası ve İl Tarım Müdürlüğü ile ve diğer bu konuda ilgili enstitülerle işbirliği yaparak oradaki yurttaşlarımızın daha kaliteli bir ürün ortaya konulmalı, toprak analizlerinin yapılması ve Büyükşehir Belediyesi'nin bu fidan dağıtımıyla sadece bizim köylerimizde değil, bütün İzmir'de ve bölge için tarımın ne kadar önemli olduğu, biliyorsunuz Hollanda bir tarım ülkesi, bizim İzmir'in nüfusu kadar bir ülke ve müthiş tarım noktasında önde geliyor. Dolayısıyla bizler de tekrar bu tarımı teşvik edip ve doğal ortamı ve onların yerinde kalkınmasını sağlamak istiyoruz. Ve ben hafta sonları oradaki bizim değerli hanımefendilerin, köylü arkadaşlarımızın, bayanlarımızın orada yapmış oldukları el ürünlerinin, artı yetiştirmiş oldukları doğal ürünlerin satılması, onların orada bir pazarının oluşması, hem onlara bir gelir sağlanması, hem de bizlerin gerçekten buranın kalkınmasına sağlamamız gerekir.
Hı hı.
Ve bunun dışında da biz Eğridere'de rekreasyon alanı, 800 metrekare bir alanı ağaçlandırdık.
Evet, evet.
Orada gerçekten çok güzel bir spor alanı da gerçekleştirdik. Bunları da yapıyor olmak ve bunların neticesinde gerçekleştiriyor olmak, onların gözündeki o mutluluğu görmek çok mutlu oluyor.
Değil mi? Evet, evet. Kesinlikle.
Bazen çok yoruluyorum, özür dilerim.
Yok yok, rica ederim, buyurun.
Ailemle birlikte ya şuraya tatile gidelim, işte sahilde başka bir yere falan. Ya diyorum köylerimizi gezelim ve izinli bile olsam geziyoruz. Orada çat kapı bazen düğünde onlarla birlikte oluyoruz.
Ne kadar güzel.
Veya orada onların yemeğini paylaşıyoruz.
Halkın da hoşuna gidiyordur ama, değil mi?
Evet.
Çünkü biz de hakikaten hani biz aslında Türk halkı olarak da öyleyiz. Dokunmayı ve yanımızda olan insanları biz seviyoruz. Görmeyi seviyoruz, dinlenilmeyi seviyoruz.
Yani biz de Bornova'dan ayrılamıyoruz.
<laughs> Ne kadar güzel. Bu anlamda aslında özellikle de hani köy turizmine dikkat çekmek amaçlı da sizin hakikaten yaptığınız projeler var. Tabii ki süremiz daralıyor ve ben biraz daha hızlı geçiyorum. Özellikle de bu Travel Turkey'de hazırladığınız bu Bornova haritasından da yola çıkılan tabii ki köy turizmine de dikkat çektiğimiz noktalardan bir tanesi. Evet, süremizin sonuna geldik başkanım ama hemen çok kısa da şundan bahsetmenizi isteyeceğim. Geçtiğimiz günlerde Bornova Belediye Meclisi'nde yaptığınız toplantıda bir projeden bahsettiniz ve dediniz ki orada aslında ben bunu daha önceden anlatacaktım ama nazar değer diye anlatmadım dediniz.
<laughs> Nazar değil.
Neydi efendim o kem gözlerden sakladığınız projeniz?
Şimdi tabii bu bir İSKA Kalkınma Ajansı'ndan bizim kazandığımız pek çok başvurunun arasında ilk dörde girmiş bir proje.
Hı hı.
Bu proje bilgi iletişim sistemleriyle ilgiliydi. Zaten konusu da oydu. Bu proje 1 milyon liralık bir proje, yaklaşık maliyeti. Bunun 750 bin lirasını biz İSKA'dan hibe olarak alıyoruz.
Hı hı.
Diğer kısmını belediye olarak karşılıyoruz. Buradaki amacımız vatandaşımızın Evinde otururken bütün işlemlerini yapabilmesi ve bu bilgi iletişim konusunda hiçbir şekilde sınır tanınmaması.
Evet.
Zaten bizim belediyemiz bu anlamda donanımlı belediye. EBS sistemine, elektronik imza sistemine ilk geçen bir belediye. Bunu daha da güçlendirerek sokaktaki vatandaşın da kullanılmasını sağlamak istiyoruz. Bu konuda yine paydaşlarımız Ege Üniversitesi'ne ve Büyükşehir Belediyesi'ne de biz de ortaklık yaptıkları için teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Ve gerçekten nazar değmesin dediğimiz şuydu. Biz bu projeyi kazansak da kazanmasak da biz bu projeyi yapacaktık.
Evet.
Dolayısıyla hem projenin çok dejenere olmaması hem de biz işimizi yapalım. Kazanacağımıza %100 inanıyorduk. Ama ne olur ne olmaz diye dediğim gibi yani %1 bile olsa bittikten sonra açıklayalım dedik. Ve o gün meclise girerken bir yarım saat önce biz haberini almıştık. Esnaf Odası Başkanımız Sayın Zekeriya Mutlu Bey haber vermişti. Ve haberi alınca da mecliste de bunu bir açıklama ihtiyacı duyduk ve projeyi orada anlattık. Yoksa ben daha önce bizim arkadaşlarımız projeyi meclisimize anlatıp bilgisi olsun istiyorduk ama bittikten sonra açıkladık.
Hmm. Evet. Ne kadar güzel. Biz de devamını, evet, biz de devamını diliyoruz. Başkanım süremiz bitti artık diyeceğim ama yine çok kısa olarak şunu rica edeceğim. Az önce ekranlara taşıdı yönetmenimiz ve ekip arkadaşlarımız. Şimdi Bornova Şehir Tiyatrosu hakikaten çok önemli, çok da değerli oyuncular yetiştiriyor ve artık sadece İzmir'de değil tüm Türkiye'de bilinen bir tiyatro. Bornova'da çok güzel oyunlar sergileniyor ama bildiğim kadarıyla siz bunu Çamdibi'ndeki kültür merkezinize de taşımayı düşünüyorsunuz. Nasıl olacak? Nasıl gerçekleşecek?
Evet, taşımayı düşünmüyoruz, taşıdık.
Taşıdınız.
Bu akşam Çamdibi'nde, tabii 8'de yine tabii yurttaşlarımızı bekliyoruz.
Ha, bu akşam başlıyor. Çok güzel. O zaman buradan duyurmuş da olalım biz. Hı hı.
Biz şu an iki sahnede devam ediyoruz oyunlarımızı aynı anda. Bu da bizim için büyük mutluluk. Mart ayında tiyatromuzun 25. yılını kutlayacağız. Ve 27 Mart'ta da Dünya Tiyatro Günü ile ilgili yine sürprizlerimiz olacak.
25 maşallah. Evet, evet.
Onu da şimdi açıklamıyoruz. İlerledikçe <laughs> açıklayacağız. Ve bu konuda da gerçekten bütün yurttaşlarımızın hem çocuklarıyla hem de kendileri katılarak burada tiyatroya destek olmalarını ve bu anlamda da iyi bir izleyici kitlesi oluştuğunu biliyoruz.
Evet. Başkanım bu akşamki oyunun adı ne? Buradan tabii ki sanatseverlere, tiyatro severlere de duyurmuş olalım bu akşam için.
Evet, bu akşamki oyunun adı Çamdibi'ndeki bir anarşistin dramı, Bornova'daki Köleler Adası.
Çamdibi'nde olacak. Hı hı. Evet. Evet.
Dolayısıyla ikisi de çok değerli bir oyun. Ve ikisinde de, yani ikisine de ayrı kadro çalışıyor. Bu da çok yani bölünmemize sebep oluyor ama bizim hem sahnenin kurulması vesaire gibi çok büyük bir emek gerekiyor.
Ortada çok güzel sonuçlar çıkıyor. Kesinlikle.
Oyuncularımız hem sahnelerini taşıyorlar, yapıyorlar, hem oyunlarını sergiliyorlar. Gerçekten büyük bir özveriyle çalışıyorlar.
Hı hı.
Ben buradan da onlara çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel, çok teşekkür ediyoruz. Biz de özellikle de sanatseverlere, tiyatro severlere de bu akşam ne yapacağım diye düşünmek yerine hemen böyle tavsiyede de bulunmuş olalım. Başkanım çok teşekkür ediyorum. Bu güzel.
Bir şey daha söyleyeceğim son olarak.
Tabii ki buyurun.
Tabii sinema olarak da 19 tane filmimiz Bornova'mızda farklı farklı alan, mahallelerimizde salı ve çarşamba akşamları ücretsiz olarak sinema severleri de Bekliyoruz.
Evet, evet. Ne kadar güzel o zaman.
Bunun detaylı bilgilerini bizim 999 29 29 veya internet ortamından da alabilir.
Ücretsiz olacak tabii bunlar da.
Tabii tabii. O da salı çarşambaydı. Salı günü Altındağ Yıldız Kenter'deydik. Dün akşam Mevlana Toplum Bilim Merkezi'nin olduğu yerdeydik. Ve bununla ilgili program devam ediyor. Bütün yurttaşlarımızı da bekliyoruz.
Ne kadar güzel. Efendim sadece tiyatro severlere de değil, sinema severlere de buradan duyuruda bulmuş olalım. Aslında Bornova'da hakikaten konuşacak çok şeyimiz var ama işte süremizin de sonuna geldik. Hatta açtık bile. İnşallah diyorum ki bir sonraki programda da çok güzel projelerinizi paylaşacağız efendim. Size de kolaylıklar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifliydi. Çok sağ olun.
Çok mersi, bizim için de öyle. Sevgili seyirciler, Güne Bakış programında bize verilen sürenin yine sonuna geldik efendim. Bornova Belediye Başkanı Sayın Olgun Atila bizlerle birlikteydi. Bornova'da gerçekleşen projelerin ve gerçekleşecek projelerden bahsettik efendim. Her zaman dediğim gibi yapımda, yayında emeği geçen tüm arkadaşlarıma sonsuz teşekkürler ediyorum. Yarın sabah yeniden aynı saatte bir arada olacağız ama tabii ki teşekkürlerin en büyüğü her sabah bizleri yaşamımıza konuk ettiğiniz için siz değerli izleyicilerimize geliyor efendim. Hoşça kalın, iyi haberler alın.